Hocam merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Elazığ Belediyesi tarafından düzenlenen dördüncü kitap fuarındayız. Burada okurlarınızla, öğrencilerle bir araya geliyorsunuz. Peki fuar nasıl, ilgi nasıl?
Öncelikle çok yoğun bir katılım var. Buradan emeği geçen başta belediyemize ve tüm kitap severlere teşekkür ediyoruz. Okullarımızdan birçok öğrenciler geldi. Çok mutluyuz. Biz de MyCoach ailesi olarak buradayız. Ee, MyCoach bir Y K S rehberlik planlayıcısı. Sınav yolculuğunda çocuklara yol arkadaşı olmak için tasarlandı. Tüm çocuklarımızı MyCoach'la tanışmaya fuarımıza bekliyoruz.
Peki hocam, bir eğitimci olarak bu tür fuarların katkıları neler oluyor? Öğrencilerin okuma derecesinin, oranının daha çok artması için neler söylemek istersiniz?
Hem bir eğitimci hem de bir okumayı sever biri olarak öncelikle ben bile saatlerimi harcadım. Gerçekten çok farklı, geçen seneye oranla daha artmış bir yayın evi kültürümüz var. Ee, halkımız çok mutlu, yediden yetmişe herkes burada. Özellikle Elazığlı yazarlarımıza, şairlerimize ayrı bir önem ve ilgi var. Ve e, yerel anlamda ve ulusal anlamda birçok yayın evi bu sefer bizimle ve benim çocuklarım çok heyecanlı. Okullardaki çocukların mutluluğu da yüzlerinden okunuyor. Gerçekten emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Hani Elazığ'da böyle faaliyetlerin artması diğer iller içerisinde de bizim farkımızı artık e, göz önünde bulunduracak. Herkese teşekkür ediyoruz. Tüm kitap severleri bekliyoruz.
Hocam merhabalar.
Merhabalar efendim, hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk hocam. Hüseyin'i kitabınızla Elazığ'ın, Elazığ Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu dördüncü kitap fuarında yerinizi aldınız.
Evet. Evet.
Peki fuarı nasıl buldunuz?
Evet.
İlgi nasıl?
Şimdi şöyle şey yapayım. Buraya teşriflerinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Zahmetimizi çekiyorsunuz. Allah razı olsun. Kitap fuarımız hakikaten çok güzel. Başta Sayın Başkanım Şahin Bey'e çok teşekkür ediyorum. Bizlere böyle bir hizmeti sundukları için. Ve kalabalık, hakikaten bilhassa gençlerin iştiyakı büyük kitaplara karşı. Genelde roman ve hikaye kitapları üzerine. Ee, orta yaşlılar da genelde tarih ağırlıklı olarak kitap alıyorlar gördüğüm kadarıyla. Ve yoğun bir ilgi var. Üç gündür de acayip bir e, kalabalık var. Bu bakımdan e, Elazığ Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Benim de burada Hüseyin'i kitabım var. E, onları getirdik, şey yapıyoruz, satışını yapıyoruz. Ve ortam güzel.
Yoğun bir katılım var hocam.
Evet, bugün de çok kalabalık. E, genelde tale- talebeler, e, hocaları falan getirmişler herhalde talebeleri ve hep e, alışverişteler yani. Güzel bir etkinlik. Bunun devamını diliyoruz inşallah. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Hocam dördüncü kitap fuarında yerinizi aldınız.
Evet.
Okurlarınızla bir araya geliyorsunuz. Peki fuarı nasıl buldunuz?
Güzel, şu ana kadar e, gayet ilgi e, fazla. Özellikle öğrencilerin kitaba ilgisi ve merakı bizi umutlandırıyor. Hep şikayet ediyoruz ya gençler hep dijital medyada vakit geçiriyor diye. Ki- Kitaba da öz- özellikle gençlerin ilgisi oldukça fazla, bu sevindirici tabii yani.
Peki hocam, bir yazar olarak buradan öğrencilere neler söylemek istersiniz? Elazığ okuma oranının daha çok artması için.
Yani kitap herkese ayrı bir dünya vaat eder. Dolayısıyla herkes aynı kitabı okur ama farklı dünyasını bulur. Ee, okumak hayata değer katmaktır. Dolayısıyla bizim bir taraftan hep kitapla, e, kitabın içeriği olan konularla bizim bağımızın, bağlantımızın olması gerekir. Çünkü çağımız bilgi çağı. Bilgi hızla üretiliyor ve aynı hızla da tüketiliyor. Dolayısıyla bu hızı yakalamak için bizim artık kitapla, her türlü kitaplama bağımızı sürekli de sürdürmemiz gerekiyor.
Evet aldık.
Nasıl buldun peki fuarı?
Çok güzel maşallah maşallah, çok kalabalıklar. Çok güzel hepsi.
Ne güzel. Kitap okumayı seviyor musun?
Çok seviyorum. Her gün okurum.
Evet. Alan nasıl peki? Oldukça geniş. Yayın evleri burada. Şairler, yazarlar burada. Onlarla bir araya geliyor musun?
Evet geldim, az önce fotoğraf da çektim. Çok güzeller hepsine maşallah.
Çok güzel. Sen peki neler söylemek istersin?
Çok güzeldi.
Nereden geliyorsun?
Hocam e, Suriye'den.
Sen de kitap aldın mı peki?
Hocam seçiyorum. Ablam da gelmiş de benim de seçiyor.
Hmm, peki burayı sevdin mi? Güzel mi?
Hocam çok güzel. Çok, en sevdiğim burada burası. Evet ben de aldım.
Ha, nasıl buldun peki burayı? Güzel mi?
Çok güzeldi evet.
Ha, hangi kitapları aldın bakalım?
Bunlar ben aldım.
İki tane almışsın.
Evet ayraç da aldım ben. Çok güzel.
Kitap okumayı seviyor musun?
Evet çok seviyorum.
Günde ne kadar okuyorsun?
Hmm, bir sürü <laughs> okuyorum.
Nasıl bulduk fuarı?
Bize fuar çok güzel, çok kalabalık. Ee, amacına ulaşmış gözüküyor. Gayet memnunuz.
Fuar çok güzel bulduk. Öğrencilerimizle birlikte katıldık. Hafız İmam Hatip Ortaokulu. Ben din kültürü öğretmeniyim Aziz Erdem Çelik. Öğrencilerimizle birlikte bugün güzel bir etkinliğe imza attık. Düzenleyen herkese teşekkür ediyoruz.
Peki hocam alan nasıl? Bugün oldukça kalabalık burası.
Bugün evet, bütün okullardan katılım fazla. Gayet güzel ve keyifli bir ortam. Yazarlarımız burada. Öğrencilerimiz coşkulu, heyecanlı, farklı bir ortama geldikleri için. Böyle.
Peki hocam bir eğitimci olarak sizce bu tür fuarların katkıları neler oluyor?
Ya elbette ki öğrencilerimize katkısı çok büyük. Her şeyden önce e, kitapla buluşuyorlar. Kitabı seviyorlar. E, gene okulla birlikte sosyal bir etkinliğe katılmanın coşkusunu yaşıyorlar. O yüzden de öğrencilerimiz üzerinde olumlu katkıları var.
Nasıl buldunuz fuarı?
Efendim öncelikle e, fuarın güzelliği, ihtişamı tartışılmaz. E, bu sebepten ötürü de en başta e, Başkanımız Şahin Şerifoğulları'na Elazığ'ımıza böylesine güzel bir fuar kazandırdığı için e, çok teşekkür ediyorum. E, her telden kitaplar mevcut. Gerek tarihi, gerek e, edebiyat, gerek kültür anlamında. E, özellikle yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı geçenlerde kutladık biliyorsunuz yüzüncü yılına dair. O yüzden özellikle Cumhuriyet kitaplarının da rövanşı olduğunu da belirtmek istiyorum. Tekrardan e, bu fuarı bize kazandıran başkanımıza teşekkürlerimi sunuyorum. Ve ben e, bu fuarın da herkese hitap ettiğini düşünüyorum. E, herkese başarılar diliyorum.
Merhaba.
Kitaplara bakıyoruz. Nasıl beğendik mi fuarı?
Çok güzel.
Çok güzel. Beğendim.
Peki dilediğiniz kitapları alıyor musunuz? Nasıl?
Yani ben genel geziyorum şu an. Ama belirlediğim kitaplar var, alacağım.
Evet, alan nasıl peki? Oldukça geniş. Yayın evleri burada, şairler, yazarlar yer alıyor.
Dört dörtlük. Güzel. Belediye başkanımıza teşekkür ederim.
Şehit Cihan Şahin Ortaokulu.
Evet, fuarı gezdiniz. Nasıl buldunuz peki? Güzel mi?
Bence evet. Çok güzel. Ben mesela böyle güzel bir kitap aldım. Ayraçla aldım. Çok güzel, uygun da. Böyle çok güzel. Yanında kitap da veriyorlar. Evet, ayraç da hediye veriyorlar, posterler veriyorlar. Ben burayı çok sevdim. Yani her gün gelmek istiyorum.
Sen de kitap almışsın.
Evet, Ronaldo.
Sevdin mi peki burayı? Nasıl? Hepsi, bütün standların hepsini gezebildin mi?
Hı hı. Hatta Ronaldo resmi bile var.
Kitap okumayı seviyor musun peki?
Hı.
Henüz hepsine bakamadım.
Nasıl bulduk peki fuarı? Güzel mi?
Ya geçmiş yıllara göre çok güzel. Çünkü geçmişte hep böyle elde kalmış kitaplar vardı. Biz bunu Ahmet Aytar'da da gördük. Ama şimdi burada kitaplar güzel ama ben daha beşte birini gezmedim. Ama hoşuma giden kitaplar var. Bir daha dönüp tek tek bakıp alacağım. Ben çok beğendim. Yani bugüne kadar böyle bir şey yoktu.
Efendim? Değil mi?
Bence.
Alan çok güzel. Elazığ Belediyesi tarafından kazandırıldı biliyorsunuz.
Evet. Belediye sağ olsun böyle şeyleri yapmalı yani. Değil mi? Halka hizmetse bunları yapmalı. Ama ben beğendim. Henüz daha diyorum ya çok az bir kısmını gezdim. Ama çok güzel kitaplar var. Geçmişteki gibi değil. Yani elde kalan kitaplar değil. Ben beğendim. Hoşuma da gitti. Kim yapmışsa eline sağlık.
Fuar güzel, yani bu etkinlik her yıl yapılıyor. Beğenerek yani çocukların gelmesi de tabii onlara ayrı bir şey katıyor. Ya buradan başkanımıza da teşekkür ediyoruz. Ha, çocukların getirilmesi de çok iyi oluyor bu konuda. En azından bir kitap kokusu alıyorlar, kitapları görüyorlar. Yani memnunuz biz de.
Peki hocam, bir eğitimcisiniz siz de. Bu tür fuarların sizce katkıları neler oluyor?
Yani bunların mutlaka katkısı var. Şöyle bir katkısı var. Çocuklar kitapları görüyorlar, tanıyorlar, biliyorlar, dokunuyorlar. Yani o dokunmak bile bence öğrencilere bir şeyler katıyor.
Geldiniz, nasıl buldunuz fuarı?
Çok güzel. Evet.
Kimlerle geldiniz peki?
Oğlumla geldim okulda.
Kitap aldık mı peki?
Heh, kitap aldı.
Hacivat ve Karagöz, Nasrettin Hoca, bir de şöyle mozaik çalışması diye bir şey aldım.
Evet, peki sevdin mi burayı? Gezebildin mi bütün standları?
Ya gezmeye çalışıyorum şimdilik, yani bir bir kısmını gezdim.
Hı hı. Beğendin mi peki? Güzel mi?
Çok güzel. İnşallah seneye bir daha olur.
Nasıl buldunuz fuarı?
Valla daha yeni okuldan geldim de bakıyorum. Yani böyle Elazığ'da tabii bu tarz şeylerin olması çok güzel. Öğrencilerimizin kitaba yönlendirilmesi, bizim kitaba yönelmemiz. Yani okumak her zaman bizim için gerekli olan, gerçekten yani böyle dünyamızı yönlendiren, ufkumuzu açan, birbirimizi anlamamızı sağlayan, anlayışlı olmamızı sağlayan çok Önemli bir eylem. Ee, buna da vesile olmuşlar. Arkadaşlar da gelmiş. Umarız ki okuruz. Bunun bize etkisi olur tabii. Yani sadece böyle kitapları alıp eve götürüp bırakmak yetmiyor. Yani biz yıllarca e, kutsal kitabımızı e, koyup en güzel raflarda veya evin en e, kıymetli yerine asmaya çalıştık ama bir gün içini açıp okumadık. Okusaydık belki de durumlar daha da değişecekti. Yani biz daha farklı bir durumda olabilirdik. Burada da çocuklar umarız okumaya yönelirler. Umarız onların dünyasında bir değişiklik olur böyle şeyler. Teşekkür ederim.
Ben de İstiklal Ortaokulu Elazığ.
Peki kitap aldın mı? Fuarı nasıl buldun? Neler söylemek istersin?
Valla fuarı çok güzel buldum. Hani gerçekten çok güzel bir fuar. Hani çocuklar için de bu sınav haftası bence çok güzel olmuş. En azından kafamızı dağıtacağımız bir yer olmuş. Ben de Küçük Prens'le Ayraç aldım. Yani çok güzeldi.
Tane çocuğumuz için aldık.
İlk defa mı geliyorsunuz yoksa daha önce de geldiniz mi?
Daha önceden gelmiştim ama bu yıl yeni geliyoruz.
Peki burayı beğendiniz mi? Alan nasıl?
Çok güzel, bayağı bir kalabalık.
Şairler, yazarlar.
Çok, kitap oranı çok fazla gerçekten. Çok güzel.
Merhaba.
Nasıl bulduk efendim fuarı?
Gayet güzel, ben beğendim.
Kitap aldık mı peki?
Ee, gördüğünüz gibi.
Oo maşallah üç poşet almışız.
Evet.
Ne güzel, ne güzel. Peki
Özellikle Elazığlı yazarlardan aldım. Birkaç tane de diğerlerinden. Birkaç tane de gençlere hediye ettik. Öyle diyeyim.
güzel. Efendim peki alanı nasıl buldunuz? Biliyorsunuz burada imza günleri de devam ediyor. Bir yandan söyleşi programları var.
Alan çok güzel. Ee, yani ben ilk defa bu Elazığ'da görüyorum burayı. Ee, çok da başarılı olmuş. Herhalde belediye organize etmiş.
Elazığ Belediyesi tarafından
Evet, zaten belediye başkanlığının güzel çalışmalarını çok duyuyorum. Ben yeni geldim Elazığ'a, dört aydır. Ama gerçekten Elazığ çok değişmiş, çok güzelleşmiş. Belediye başkanını da tebrik ediyorum. Burası da inşallah gençlere ne diyeyim bir çeşit faydalı olsun.
faydalı olur inşallah.
Yani çok güzel ilgili çocukları görüyorum da bir şey yadırgattı beni. Çok fazla sporcu kitabı var. O niye? Onu anlayamadım. Hele küçük kız çocuklarının sporcu, futbolcu kitapları alması o beni çok şaşırttı. O yüzden birkaç tanesine başka kitap hediye ettim. Sırf onları almasınlar diye.
Yani evet.
Kitap aldık mı peki? Ne güzel.
Eee, teşekkür ederim.
Peki alanı nasıl buldunuz? Bir yandan da imza günleri devam ediyor. Söyleşi programları var.
Evet, biliyorum, bilgim var. Yalnız daha fazla arttırılabilir, daha büyük olabilir. Hani talep arttıkça fuar da büyük olabilecektir. Mesela daha büyük şehirlerde fuarlar daha fazla oluyor, yazarların katılımları daha fazla oluyor. Yani e, büyüyebilir. Tabii halkın talebine göre. E, Yani devam etmesini istiyoruz. Bir de yılda bir kereyle sınırlı kalmasın.
Daha çok olmasını.
Evet, olmasını istiyorum.
Çok güzel, çok beğendik.
Ha.
Peki alan nasıl?
Çok beğendim, çok güzel. Hani e, diğer senelere oranla bu sene daha bir düzen var. Ben çok beğendim, çok güzel. Biraz heyecanlıyım, konuşamadım, kusura bakmayın.
Bir taraftan da imza günü devam ediyor biliyorsunuz. Şair ve yazarlar burada.
Evet, evet. Hı hı, aynen evet. Ee, hocamı arıyorum. Umarım buradadır, onu da görebilirim. Diğer yazarlara da başarılar diliyorum. Çok güzel.
Çok güzel, e, gayet başarılı, e, kalabalık da güzel. Tabii insanlar e, bu kitap fuarına ilgi duyuyorlar. Elazığ'ın da ihtiyaç duyduğu bir şey. İnşallah daha güzelleri, daha iyileri Elazığ için yapılır. E, yani mutluyuz.
Biz de oğlumla geldim.
Kimlerle geldiniz fuara?
Dördüncü sınıf. Cihan'a.
İlk defa mı geliyorsunuz peki?
Evet, ilk defa geliyoruz. Bayağı kapsamlı.
Beğendiniz mi burayı? Nasıl,
Çok beğendik. Bayağı kapsamlı büyük bir kitap fuarı. Faydalanacağız inşallah.
nasıl bulduk fuarı?
Gayet güzel. Oldukça kapsamlı e, ve e, benim tahminimden de daha fazla bir e, kalabalık var. E, gayet iyi.
Evet, peki bu tür fuarların, kitap fuarlarının sizce katkıları neler oluyor?
Öncelikle çocuklara kitap okumayı aşılama açısından çok önemli. Gördüğüm kadarıyla da çocuk ağırlıklı bir e, katılımcı var. Bu tabii güzel bir şey. Yani çocuğa bu yaşta kitap okumayı eğer öğretebilirseniz e, o çocuğun ilerideki hayatının aydınlığını bu yaşta vermiş olursunuz. O açıdan çok önemli.
Çok güzel. Bu etkinliklerin geleneksel hale gelen fuarın tekrar önümüzdeki yıllarda da yapılmasını istiyoruz.
Kitapları aldık mı? Farklı bir şey.
Kitap değil, biz gazete, Turan Gazetesi, evet.
Kitaplara bakıyorsunuz hocam. Peki alan nasıl? Beğendiniz mi?
Alan güzel. Geçmiş yıllarda, çok daha dört beş yıl öncesinde dar mekanlarda, çadırlarda yapılan fuar, bugün Elazığ Belediyesi sayesinde böyle modern güzel bir yerde yapılıyor. Bundan dolayı katkıları bulunan başta belediye başkanımız olmak üzere tüm yetkililere teşekkür ediyorum. Devamını diliyoruz.
Güzel.
Dilediğiniz kitapları bulabiliyor musunuz peki?
Yani şu an içinde bulunduğum platform bayağı kaliteli kitaplar var. Dergah Yayınları özellikle. Ondan aldım alacaklarımı. Gayet doyurucu kendi alanımda.
Alanı nasıl buldunuz? Güzel mi?
Güzel evet. Yapanlardan Allah razı olsun.
Elazığ Belediyesi tarafından düzenlenen dördüncü kitap fuarı devam ediyor.
Evet.
Siz de geldiniz, kitaplara bakıyorsunuz. Nasıl buldunuz peki burayı?
Evet, evet. Vallahi çok güzel buldum. Çok güzel. Gençlere bir genç benim yaşımda kimse yok. Yani gençler için, çocuklarımız için, talebeler için çok güzel. Ee, evet vallahi yeni çok da günü çok da güzel.
Alan da oldukça geniş değil mi?
Yani çok da talebeler var. Çok sevindim. Torunlarım, beş tane torunum var. Gelsin gelsinler alsınlar.
Ne güzel. Biliyorsunuz burası Elazığ Belediyesi tarafından inşa edildi.
Evet. Ne, ne demek?
Fuar da Elazığ Belediyesi tarafından
Başkanımızı çok seveyim. Ya başkanımız bir tane. Ben elli senedir AK Partili'nin başkanım. Bir daha belediye başkanı, bir daha böyle yapacak. Allah razı olsun. Allah razı olsun başkanım. Başımdan gözümün yeri var benim. Çok sevdi arkadaşım.
kitapları almışız.
Evet.
Nasıl buldunuz fuarı?
Güzel, memnun olduk. Evet, beğendik.
Faydalı, güzel kitaplar görebildik, evet.
Efendim peki alan nasıl biliyorsunuz burada imza günde devam ediyor. Standlar kuruldu, yayın evlerinin hepsi burada.
Yani alanımız bence Elazığ'ın e, olması gereken bir yerde. Evet, Elazığ için. Çok güzel. E, ferah, e, ne bileyim. Artık e, bizler rahat bir şekilde gezip karar verebiliyoruz.
Ne güzel, üç tane almışız. Nasıl buldunuz peki fuarı? Güzel mi?
Çok güzel. Tabii bina çok çok güzel. Tertemiz, kullanışlı, çok iyi. O yüzden çok memnun ol- oldum yani.
Evet, ferah değil mi burası? Oldukça geniş bir yer.
Kesinlikle, kesinlikle. Çok teşekkür ediyorum.
Peki efendim bu tür fuarların sizce katkıları neler oluyor?
Yani bu tabii ki insanların e, bilimine, ilimine, yaşamına, görüşlerine, her şeyine çok katkı yapacak tabii. Eğer okursak, okursak faydalı olacak.
E, alan çok güzel, büyük, bayağı e, güzel oldu. Bu tarz etkinlikleri görmek, e, ö- özellikle öğrenciler açısından, öğrencilerin kitaba dokunup onu hissetmesi açısından e, güzel oluyor. Bu tarz etkinlikleri görmek güzel ilimiz açısından. E, görmek istediğim bir yazar var, Kemal Sayar. İnşallah önümüzdeki yıllarda Kemal Sayar'ı da bu standta görmeyi çok isterim.
Çok güzel. Valla geldik geziyoruz. Şehrimiz için iyi olmuş. Böyle fuarların devamını diliyoruz.
Evet, kitap aldınız mı peki?
Kitap almadık, hem de arkadaşla konuşuyorduk. Alacağız inşallah nasip olur.